Merhaba, bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Temmuz vadeli petrol varantlarımız bugün itfa oluyor. Diğer Temmuz vadeli varantlarımızın vadelerinin dolmasına ise yalnızca üç gün kaldı. Bu nedenle Temmuz vadeli varantlarımızın tümünü kırmızı risk grubunda görüyoruz. Bu sebeple yatırımcılarımızın Temmuz vadeli varantlar yerine diğer vadedeki varantları değerlendirmelerini öneririz. İtfa ve ihraç hakkında bilgilere internet sitemizde yer alan duyurular sayfasından ulaşabilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemize baktığımızda garanti varantlarının üstünlüğü görülüyor. Yatırımcılarımızın garanti varantlarında satım yönünde yoğunlaştıklarını görüyoruz. Brent petrol varantlarında yön arayışı devam ederken arza ilişkin endişeler nedeniyle Brent petrol varantları bugün primli işlem görüyor. Yatırımcılarımız piyasa yönünün aksine Brent petrol Ağustos vadeli doksan kullanım fiyatlı satım varantını tercih ediyorlar. Altın gümüş rasyosu doksan iki seviyesinin üzerinde seyrediyor. Buna ek olarak gümüş fiyatları destek seviyesinden kuvvet alamadı ve zayıf seyrini sürdürüyor. Yatırımcılarımız gümüş ons Ağustos vadeli yirmi kullanım fiyatlı alım varantında işlem gerçekleştiriyorlar. Piyasa tarafında ise resesyon endişeleri gündemdeki yerini koruyor. Bu hafta piyasanın odak noktasında yarın Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak olan F E D faiz kararı yer alıyor. Faiz kararı ve toplantıda verilecek mesajlar piyasanın yönü üzerinde belirleyici olacaktır. Piyasada yetmiş beş baz puan faiz artışı bekleniyor. Beklenti dışında bir karar açıklanması durumunda piyasada sert fiyatlamalar olabilir. Siz de beklentiniz doğrultusunda varantlarda pozisyon alabilir, çanak ve pergel stratejilerini değerlendirebilirsiniz. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.